Sen nereye geldin sen Asel? Bak bak bayrakları gördün mü? Bugün caddeleri falan süslemişler. Neden acaba? Ha? Tamam. Niye süslemişler Asel caddeleri sence? Baksana bayraklara falan. İleri doğru git. Yola gitme. Aşağı doğru ineceksin. Ne? Öyle yürüyeceksin. Tamam devam et. Koş koş yürü. Abin ileride yürü. Asel sence bu bayrakları niye süslemişler? Bana bir anlatır mısın? Ha? Bugün Filistin için galiba yürüyüş var. Onun için böyle süslemişler diye düşünüyorum. Yine de tam bilmiyorum ama. Oradan geçme Asel. Bugün galiba burada bir konser var. Ee, Sivas'ta dört Eylül, Eylül şenlikleri başladı. O yüzden burada konserler devam ediyor. Gösteriler falan oluyor. Şu anda da e, akşam için e, şey hazırlık yapıyorlar büyük ihtimalle. Burada da çok güzel arabalar var. Arabaların şeyi var. Eski arabaların. Bakalım. Şu şöyle bir araba. Mercedes. Asel arabanın yanına geçsene. Baksana şu sarı arabayı. Hangisini istersin? O mu güzel? Şu mu?
Anne. Hangisi güzel biliyor musun?
Ha? Bu da çok güzelmiş ama. Evet ya. Ben de buna bayıldım. Çok güzel duruyor. Şu da şu da çok harikaymış. Bakar mısın Asel? Bu da çok güzel. Gel Asel. Şu kırmızı arabanın da üstü açık. Bak. Ha? Gel bakalım. Büyük arabalar da şurada, gel. Dur bir. Baksana. Of, şu arabaların harikalığına bakar mısın Asel? Gösteri yapacaklar bak biraz sonra. Dur abi resim çekiyor. Bekle dur. Önünden geçme. Of çok güzel ve çok özel arabalar. Çok harikalar ya. Bayıldım şahsen.
Selim azıcık sağa döne bak, ondan sonra gel.
Anne benim fotoğrafımı çeksene.
Tamam. Böyle işte. Şunu da şöyle bir göstereyim. Şu arabalar da şöyle.